Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere Arka Sokaklar dizisi yeni sezon çekimleri başladı. Yeni sezon için üç yeni oyuncu dizide göreceğiz ve yeni sezonun ilk fragmenti yakın günlerde yayınlanacaktır. Ve bunu sizlere bildireceğiz. Kanala abone olup beğenip yorum yapmayı unutmayın. Her gün yeni video ile karşınızda olacağız. Arka Sokaklar dizimize Alp Korkmaz'ın nasıl veda edeceği merak konusu olmuştu. Alp Korkmaz ilk günden tayini çıkmış ve gitmiş olacaktır. Hüsnü ise Ozan, Özgür Ozan ise diziden ayrılmayacağını bildirmiştik. Dizinin yeni sezonu yakın günlerde fragmenti yayınlanacaktır. Yeni sezonunda bomba gelişmeler yaşanacak. İlk bölüm çok heyecanlı olacağı duyuruyoruz. Ve Tunç'la Mesut ise ölmeyecek ve hastane sahneleri çekilmektedir. Kanala abone